Hayallerim var benim, güzel bir dünya için. Yuvam benim her şeyim, ilkokulum, ilk öğretmenim. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Sevgi, saygı, emek, hayatta en büyük destek. Filizlenen bu çiçek sizinle büyüyecek, sizinle büyüyecek. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.
Ne oldu, benim sütü ısıttın mı?
Isıtıyorum anne. Yapacağım sütlü kahvenizi, merak etmeyin. Şunlar yetişsin de akşama.
Anne.
Heh.
Öğretmen bir tane kitap söyledi. Onu almamız lazım hemen. Kütüphaneden de alabilirmişiz.
Oğlum, yani kim uğraşacak şimdi kütüphaneyle falan? Tamam, ben babanı söylerim, alır.
Ne kitabıymış o?
Robinson Crusoe. Lütfen babama söyleyelim, gelirken alsın. Lütfen.
Oğlum söyleyeceğim diyorum işte. Sen şimdi git hadi elini yüzünü yıka, üstünü başını değiştir. Hadi yavrum, hadi.
Tamamdır ama lütfen söyle.
Ay söyleyeceğim dedim ya Can, hadi.
Tamam ama söyle.
E sen de arayıp söylesene İsmet'e.
Dur anne, ellerim patatesli şimdi.
Kızım patatesle ne alakası var? Kocanı arayacaksın. Gelirken kitap getir diyeceksin.
Tamam dur, şu yemek yetişsin de. Ay! Ay, ne oluyor be? Taştı. Süt taştı, ortalık battı. Ay! Uf!
Siz.
Değerli bir taş, dört harfli.
Opal.
Opal.
Ha?
Nasıl geçti okul bugün? Neler öğrendiniz bakayım?
Matematikte kesirlere başladık. Biraz zor geldi ama öğretmen uzun uzun işleyeceğiz, korkmayın dedi. Bir de kitap söyledi. Okuyup özetini çıkartacağız.
Hangi kitap? Hayır, evde yoksa babana söyleriz, gelirken getirir.
Robinson Crusoe.
Biliyorum o kitabı ben. Yıllar önce okudum. Ayrıca ben ne kitaplar okudum ne kitaplar. Eskiden ben kitap okumadan uyuyamazdım yavrucuğum. Uykuya dalmam için biraz okumam lazım. Artık şimdi okuyamıyorum, gözlerim yoruluyor.
Ben sana okurum dedeciğim.
Dedesinin bir tanesi.
İlknur, kızım.
Geldim.
Ha, Murat'ı ara. Gelirken Robinson Crusoe kitabını getirsin. Bak, unutmasın.
Yok tamam.
Bak sen de aramayı unutma.
Tamam canım, arıyorum, unutur muyum? Tamam.
Çocuk okuldan geri kalmasın.
Okan ne oldu? Niye öyle bakıyorsun? İkide bir yapma şu hareketi. Babam! Canım babam! Hoş geldin.
Oğlum bir dur, bir dur önce içeri gireyim, tamam.
Hoş geldin İsmet.
Hoş bulduk.
Baba, kitabı ne yaptın? Aldın mı?
Ne kitabı?
Aa, seni aradım söyledim ya çocuğun kitabını al da gel diye. Almadın mı?
Bu kadar geç aranır mı? Her yer kapalıydı. Neden daha erken aramıyorsun?
Süt taştı.
Çok açım.
Zamanında okumuştum tabii de unuttum. Alayım biraz bakayım, fikrim olsun. Sorarsa konuşmak için. Hadi gel. Aferin sana.
Size kendi ellerimle sosisle börek kızarttım. Hadi bakalım.
Börek.
Afiyet olsun.
Can oğlum sen de yesene bir şeyler.
İstemiyorum.
Aa,
Aa, tamam oğlum. Uzatma. Konuşuruz öğretmeninle. Zaman isteriz. Olmadı annen yarın okula gelir konuşur.
Ha, oldu canım. Annesi zaten haftada bir okula çağrılıyor. Bir de bunun için gidemeyeceğim. Sana al dedik kitabı. Alsaydın.
Derya.
Ne var babaanne?
Kızım sen bu kitabı okumadın mı? Söyle kardeşine özetini çıkar yazsın.
Ya nereden hatırlayacağım babaanne ya? Yani internette vardır özeti. Bakın yazın. Tamam. Hadi çıktım ben.
Kızım doğru dürüst oturup hay Allah.
Yalnız Derya bunu iyi buldu ha. Bak bakayım.
Ee, akıl akıldan üstündür. Sen de bu yaşlarda böyleydin, cevvaldin. Maşallah sana. Bütün gün akıllı telefon elinde ama faydalı şeye bakan kim?
Oğlum sen şimdi çıkar kağıt kalemi yaz bakayım. Hmm. Yaz şimdi oraya, başla yazmaya. Robin Hood.
Robin Hood canım.
Anne, anne Robin Hood değil ki Robinson Crusoe. Değil.
Ya ikisi de Robin işte, ne fark eder, yaz.
Ama anne...
Sen sus, ben ne diyorsam onu yaz. Robin Hood ormanda yaşayan bir kahramanmış.
Robin Hood ormanda yaşayan bir kahramanmış.
Bu kahraman ormandaki fakirleri kötü krala karşı korurmuş.
Bu kahraman ormandaki kötü krallara karşı koyuymuş.
Günaydın. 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 Oturabilirsiniz. Çıkarttınız mı kitap özetini? Evet. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen özetleri okuyalım. Bakalım Robinson Crusoe'nun konusundan ne anlamışsınız? İlk kim okumak ister? Can. Can, sen özet çıkartmadın mı?
Çıkarttım öğretmenim.
Tamam, ilk önce senden başlayalım o zaman.
Robin Hood ormanda yaşayan bir kahramanmış. Bu kahraman fakirleri kötü kraldan korurmuş.
Şşt, çok ayıp. Yani sonuçta Can kendi sevdiği bir kitabı okumuş, onun özetini çıkartmış. Bu da olur. Çok da güzel olmuş. Ben de çok severim bu kitabı Can. Ama sen bir ara Robinson Crusoe'yu da oku, olur mu? Peki şimdi kim okumak ister? Sen oku bakalım.
Sevgili veliler, gördüğünüz gibi Can kitabı okumadı. Annesinin internetten bulduğu yanlış özetle ödevini yapmaya çalıştı. Bu hata dolayısıyla sınıfta mahcup duruma düştü. Çağımızda teknolojinin gelişmesiyle birlikte bilgiye erişim kolaylaşmıştır. Bu olumlu bir durum olarak görülebilir. Ancak diğer yandan doğru ve yanlış bilginin birbirinden ayırt edilmesi zorlaşmaktadır. Bu nedenle doğru bilginin önemini kavramak ve doğru bilgiye ulaşmak için çabalamak gerekmektedir. Bu noktada doğru bilgiye nereden ulaşabileceğini bilen, ulaştığı bilgiyi sorgulayabilen, eleştirel ve analitik düşünme becerisine sahip bireylerin ve bu bireylerden oluşan toplumların önemi ortaya çıkmaktadır.
Ya biz doğru kitabı aldık. Can yanlış kitabı okuyup özet çıkarmış herhalde.
Özlem Hanım, belli dönemlerde hayat yoğunluğundan çocuklarımıza zaman ayıramayabiliriz, evet. Ama Can'ın durumu biraz özel. Sizle daha önce de görüştük bu konu hakkında.
Evet, haklısınız.
Bakın, rehber öğretmenimiz Nevin Hanım sizinle Can hakkında daha önce pek çok kez konuştu. Can çok parlak ve öğrenmeye hevesli bir çocuk. Sadece biraz desteğe ihtiyacı var. Biz okulumuzda onun için elimizden geleni yapıyoruz. Ama sizinle işbirliğine ihtiyacımız var. Lütfen yardımcı olun.
Okulla ilgili onunla daha çok paylaşım yaparak, onu dinleyerek başlayabilirsiniz. Mesela eve geldiğinde gününün nasıl geçtiğini sorun. Öyle değil mi müdür bey?
Can çok sessiz, sakin bir çocuk. Okulu hakkında hiçbir şey anlatmıyor ki bize.
Özlem Hanım, o size neden anlatsın ki? Siz E-Devlet üzerinden Can'ın bütün eğitim hayatına erişebilirsiniz. E-okul sistemine girip notlarını kontrol edebilirsiniz mesela.
Hatta bakın ben size başka bir öneri daha yapayım. Hemba sitesini duymuş muydunuz?
Yok, hayır.
Bu sitede uzaktan eğitim yoluyla ücretsiz birçok kurs var. Ben size aile içi iletişim kursunu öneriyorum. Lütfen önerimi dikkate alın.
Nevin Hanım'a katılıyorum.
Sevgili veliler, Can'ın ailesi ve Aslı'nın ailesinin son yaşadığı olayda gördüğümüz gibi doğru bilgi, yanlış kararların ve hatalı davranışların önlenmesine yardımcı olur. Sizler de doğru ve güvenilir bilgiye ulaşmak için devlet tarafından oluşturulan bu platformlardan yararlanabilirsiniz.
Meraklarım var benim, Soracak sorularım en zor anlarımda. Sizde tüm cevaplarım. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.